Halkın merak ettiği. Şimdi buna verilecek bilimsel bir cevap, siz buradaki çalışmalara dayanarak ancak bir periyot söyleyebilirsiniz. Yani bilimsel olarak mantıklı olan budur. Bir periyot söylenir. Yoksa şu gün, şu sene, şu yıl, şu ay, şu gün deprem olacak diyemezsiniz. Bu kahinliktir, ayıptır, bilim adamlığı değildir, yakışmayan şeydir. Bu bir periyot söylenir. Bunun için de bir Amerikalı bilim adamı, içinde rahmetli Aykut Barka'nın da olduğu bir grup böyle bir çalışma yapmışlar. Tarihi depremleri kullanmışlar, aletsel depremleri kullanmışlar, sismik kayıtları kullanmışlar, uzay verilerini kullanmışlar vesaire ve sonuçta diyorlar ki 99'dan itibaren her an olmak kaydıyla bu depremin olma olasılığı %47'dir. Revize edilmiş rakam. Bugün de bu geçerli. Ancak böyle söylenir.